Çin Katolik Kilisesi, Kardinal Joseph Zen'in Hong Kong'da tutuklanmasını kınayarak yaşananların yıldırma eylemi ve kötüleşen koşulların bir işareti olduğunu belirtti.
Çinli Katolikler, Kardinal Joseph Zen'in Hong Kong'da tutuklanmasını kınayarak yaşananların yıldırma eylemi ve kötüleşen koşulların bir işareti olduğunu belirtti. Güvenlik nedeniyle ismi Peter olarak değiştirilen Çinli bir Katolik, John Lee'nin sekiz Mayıs'ta Hong Kong'un yeni lideri olarak seçilmesini doksan yaşındaki Katolik kardinalin ve diğer demokrasi yanlılarının tutuklanmasının ardındaki temel neden olarak gördüğünü söyledi. Eurasia Group'a göre Katolik olan Lee daha önce Hong Kong'un güvenlik şefi olarak görev yaptı ve demokrasi yanlısı protestoların baskı altına alınmasında önemli bir rol oynadı. iki bin on yediden beri bu görevi yürüten Katolik Carrie Lam'in yerini alacak olan Lee, beş yıllık görevine resmen bir Temmuz'da başlayacak. Peter, bu insanları korku içinde tutmanın bir yolu diyerek gelecekte Hong Kong'un daha özgür ve daha kontrol altında bir bölge olacağını gösterdiğini belirtti ve bu süreçte Hong Kong'daki Katolik Kilisesi'nin yakından takip edileceğini söyledi. Diğer Çinli Katolikler Zen'in tutuklanmasından dolayı hissettikleri korku ve üzüntüyü dile getirdiler. Başka bir Çinli Katolik ise Kardinal Zen gerçeğin sesi olarak bilinmektedir dedi. Kardinal, Hong Kong'daki Katoliklerin yaşadığı zulmü korkmadan paylaşan biri olarak tanınıyor. Pekin'in Haziran iki bin yirmide Hong Kong'a ulusal güvenlik yasasını uygulamasının ardından konuşan Kardinal Zen, yeni yasanın hükümleri uyarınca tutuklanan Katolikler sadece kilisenin sosyal öğretisini uygulamaya çalışıyordu. Şu anda demokrasi, özgürlük ve insan hakları insan onuru demektir dedi. Kardinal tutuklandığı haberinden saatler sonra on bir Mayıs'ta kefaletle serbest bırakıldı. Zen'in tutuklandığı sırada kilisede dua eden bir kişi, Katoliklerin gelecekte Hong Kong'da din özgürlüğünün engellenebileceğinden endişelendiğini söyledi.